Arkadaşlar merhaba. Katmerciler ekipmanın bilançosuna bakacağız. Sevgili arkadaşlar, evvela nakit döndürme süresi kısalmış arkadaşlar. Net işletme sermayesi yapılan bedeliyle e, kapatılmış sevgili arkadaşlar. Net borç da üç yüz elli yedi milyon artarak sekiz yüz doksan iki milyona yükselmiş. Nakit akışındaki sıkıntı devam ediyor arkadaşlar. Yatırım yok. Ee, arkadaşlar stoklar da sekiz nokta on yedi oranında artmış yüzdeli olarak. Şimdi arkadaşlar e, o kadar tabii bu yirmi üçte bedelli yapmış, sonra sanırsam yirmi birde de bedelli yapmış. İki sefer bedelli yapmış. Şimdi onu öz kaynaklar kısmına gelince bahsedeceğim. Şimdi biz arkadaşlar burada her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakıyoruz. Bir de bir yıl önceki aynı çeyreğe bakıyoruz. Mevsimsellik var mı yok mu? Bir fotoğraf çekmeye çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar arkadaşlar bir önceki çeyreğe göre yedi doksan iki artarken şu anda yüzde seksen yedi nokta elli altı oranda artmış. Bir önceki çeyrek eksi olduğu için eksiden artıya geçişte böyle bir acayiplik çıkar arkadaşlar. Ee, haberiniz olsun. Ee, her sattığı yüz liralık maldan ne kadar faaliyet karı üretiyormuş? Geçen sene bu otuz iki yetmiş yediymiş. Şu anda kırk yedi yirmi altı. Bir önceki çeyrek de otuz iki otuz üçmüş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim net kar kısmına. Net kar geçen yıl bu zamanlar yedi elli dokuzmuş. Şu anda on kırk dokuz. Bir önceki çeyrek on yirmiymiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden iyi. Bir önceki çeyrekten de hafif e, geride kalmış. Gelelim öz kaynak kısmına arkadaşlar. Geçen sene bu zamanlar arkadaşlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yirmi altı nokta altmış satış yaparken, hani hasılat yaparken şu anda yirmi dokuz kırk yediymiş. Bir önceki çeyrekte yirmi iki altmış yediymiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten olumlu olmuş arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Bu geçen sene sekiz yetmiş ikiymiş. Ee, şimdi on üç doksan üç. Bir önceki çeyrek de yediymiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Net kar kısmına gelirsek net kar geçen sene iki sıfır ikiymiş. Şu anda üç sıfır dokuz. Bir önceki çeyrekte iki elli dörtmüş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere.
Değerler iyiye doğru, çeyreksel olarak iyiye doğru gitmiş arkadaşlar. Bu tamam tamam ama abartılacak bir şey var mı yok mu ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi önce çeyreksel öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen sene bu zamanlar bir nokta dokuz büyürken şu anda beş nokta elli büyümüş. Bir önceki çeyrek bir nokta altmış sekizmiş. Bu da her iki çeyrekten gelmiş. Ama siz çoğu yerde şunu göreceksiniz. Sanki aşırı derecede artmış gibi. Arkadaşlar bak, birincisi bu artış nereden kaynaklanıyor ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar yirmi ikiye dokuzda ve yirmi ikiye on ikide iki kez üst üste yeniden değerlendirme yapmış. Birbirine yakın rakamlar. Tamam mı? Birinde öz kaynakların yüzde otuz bir nokta yirmi sekizine denk geliyor. Birinde de yüzde otuzuna denk gelen bir yeniden değerlendirme yapmış. Peki yapamaz mı? E ben öyle bir şey demiyorum ki. Yapamaz demiyorum ki. Öyle bir şey demiyorum. Çünkü senin evin de değer kazandı. E bunun da varlıkları değer kazanacak. Ben sadece nereden geldiğini size söylüyorum. Yapamaz edemez demiyorum. Birincisi bu. Yani bu faaliyetlerden gelen bir öz kaynak büyümesi değil. Buradan gelmiş. Onu anlatmaya çalışıyorum. İki. İkincisi arkadaşlar, şöyle biraz geriye geleyim. Şimdi arkadaşlar bu bak bedelli sermaye arttırımı yapmış. Ne zaman yapmış? iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde bedelli sermaye yapmış. dört yüz yirmi dört milyon yüz yirmi beş bin lira sizden para toplamış. Tamam mı? Bu da ne yapmış arkadaşlar? Öz kaynaklarını büyütmüş. Gerçi ben de ben ona tolere etmişim yani. Ben de büyüme çıkmaz. Ama birçok yerde bu öz kaynakları büyütmüş gözüküyor değil mi? Siz bakacaksınız şimdi on iki ile üç arası öz kaynakları büyümüş. Evet büyümüş ama çalışarak mı büyütmüş? Yok. Parayı Ayşe'den, Ahmet'ten, Mehmet'ten toplamış. Sen bunu doğru analiz etmezsen bunun büyüdüğünü görürsün. Doğru analiz edersen de büyümediğini görürsün. Şimdi bu dolayısıyla arkadaşlar büyüme değil. Bu büyüme e, şeyden gelmiyor. Yani üretimden kaynaklanan büyüme, büyüme değil, bedelli yapmış. Şimdi birincisi ne yapmıştı arkadaşlar? Yeniden değerlendirmeyle öz kaynakları büyütmüş. Yapabilir dedik, hakkıdır dedik. İkincisi e, bedeli sermaye arttırım yapmış. Bu, bu da ikincisi. Peki bunları söyledik yani. Bunlara dikkat edin arkadaşlar, tamam mı? Hani işte büyüdü falan ama büyüdü de nasıl büyüdü? Senden benden para topladıysa büyümemiş değil mi? Biz nasıl isteriz? Çalışarak büyümesini isteriz. Çalışarak kazanmasını isteriz. Bizim için önemli olan o. Faaliyetlerinden ne kadar kar edip etmedi arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine arkadaşlar. Bakalım ne gibi performans göstermiş. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi ikiye dokuzda yüzde üç yüz kırk üç, sonra yüzde üç yüz doksan üç büyümüş. Tabi burada ne olmuş arkadaşlar? iki bin yirmi, yirmi, e, <clears throat> de sanırım yirmi birde bedelli yapmıştı. Tekrar bu ikinci bedellisi arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani bu benim baktığım kısa tarihte. Şimdi burada bedelli yapınca ne olmuş? Biraz bir dönem rahatlığa kavuşmuş. İşte e, finansman giderleri azalmış, bilmem ne almış. Bir büyüme sergilemiş. yüzde üç yüz kırk üç, sonra üç yüz doksan dörde çıkmış on ikide. Peki şimdi ne oldu? Tepe taklak aşağı düştü. Çünkü artık onun etkisi kalmadı. Yeni etki daha sonra kendini gösterir mi göstermez mi bilmiyorum. Çünkü daha yeni yaptı bu e, bedelli arkadaşlar. Muhtemelen gösterebilir, bilmiyoruz. Ama bunların etkisi geçince şirket ne olmuş? iki bin üçte elli yedi, şu anda altmış üçe düşmüş. Peki bu siz başka yerden bakınca bunu daha farklı görebilirsiniz. Yani arkadaşlar buraya beş yüz milyon daha ekledim mi bu büyümeyi farklı görebilirsin ama ben bunu eklemem mümkün değil. Çünkü dedim ya, bu çalışarak yapılan bir şey değil. Bu bedelli sermayeyle yapılan bir şey olduğu için ben şirketin gerçekten öz kaynaklarının ne kadar büyüdüğünü ölçmeye çalışıyorum. Yoksa öz kaynaklar büyümüş bedelliyle de olsa ben bunu şey yapamam. Peki ne olmuş? Ama bilançoda <clears throat> çeyreksel düzelme olduğunu zaten söyledik arkadaşlar, değil mi? Şimdi bizim baz aldığımız nokta var arkadaşlar. iki bin yirmi birin on ikinci ayın yirmisinde oradan bu yana öz kaynaklar yüzde dört yüz dokuz büyürken fiyat yüzde seksen dokuz giderek e, öz kaynakların gerisinde kalmış. Halka açık oranı yüzde seksen biraz fazla arkadaşlar. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır yetmiş altı, şu anda bir otuz dörtte yaklaşık iki kat arkadaşlar. F K on beş on yedi, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de dört seksen beş olmuş. Zirvesi iki seksen beş, seksen bir, zirveye uzaklık yüzde elliymiş arkadaşlar. yüzde elli daha giderse tekrar zirvesini görecek. Peki arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. yüzde altmış üç büyümeyle öz kaynaklarımız, yani hisse başı düşen öz kaynağı, yani defter değerimiz fiyata ne kadar sürede gider? O da sıfır nokta altmış yıl, yani yedi ayda gider diyor bu büyümeyle. Bu büyüme değişirse, azalır ya da çoğalırsa, eğer büyüme yükselirse o zaman bu azalır. Büyüme düşerse bu da yükselir arkadaşlar. Bu matematiksel bir şeydir. Yani ben size gösteriyorum. Gelelim alternatif yatırımla kıyaslamaya arkadaşlar. Şimdi alternatif yatırımla kıyaslarsak arkadaşlar, şirketimiz yüzde altmış üç sıfır üçle e, büyümüştü. Defter değerimiz bir otuz dokuz. Bunu bu oranda çoğaltırsak sıfır seksen yedi kuruş karımız olacak. Peki biz bir lira seksen altı kuruşu faize yatırırsak ne olur arkadaşlar? yetmiş dört kuruş. E, herhangi bir duran varlık alırsak da yetmiş üç kuruş karımız olacak. Dolayısıyla Ee, öz kaynaklar ciddi oranda düşmesine rağmen hala faizin ve enflasyonun üstünde bir getiriye sahip. Bir de çeyreksel bazda ilerleme var. Şimdi o zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, ne diyeceğiz? Bilançoda olumlu gelişmeler var. Bu bir. Olumluya doğru evrilmeler var. Bir. Bu güzel. Değil mi? Bu güzel. İnşallah bir sonrakinde de yetmiş gelecek büyüme. Yani inşallah diyorum, yatırımcısını sevindirecek. Yani yetmiş gelirse o zaman kazancı da daha da çok olur. Hatta seksen doksan gelirse böyle bir şey beklemiyorum ben arkadaşlar. yüzde üç yüz dört yüz. Ama bir önceki çeyreğe göre de düzelmemiş. Peki ne diyorum? Al mı diyorum, sat mı diyorum, tut mu diyorum? Hayır arkadaşlar. Bak böyle bir şey söylemeyeceğim asla. Asla söylemeyeceğim. Al, sat, tut benim işim değil arkadaşlar. Benim sorunum o değil. Alırsın, satarsın, kar da senin, zarar da senin. Kar, zarar edince ben sana zararını vermeyeceğim. Kar edince de senden istemeyeceğim. Dolayısıyla benim sorunum değil. Alırsın, satarsın. Ben matematiksel bir çalışma gösterdim. Bakın öz kaynakların nereden geldiğini, karın nereden geldiğini, hangi çeyrekte ne yaptığını gösterdim. Bundan sonra karar sizin arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Benim gördüğüm şu, çeyreksel bazda düzelmeler var. Ha, yani illa ağzından bir şey duymak istiyorsan ya bir şey faizi ve enflasyon yenmişse ben onu tutarım yani, değil mi? En azından tutarım. Yani ben onu tutarım çünkü faiz nereye yatıracağım faizi? Parayı nereye yatıracağım? E, enflasyon faizi yatırsam daha az kazanacağım. Ve şeyi yatırsam daha az kazanacağım. O zaman şirkette kalırım. Ne zaman bozulursa o zaman da realize olurum. Yeni alım yapar mıyım? Ya yapar mıyım, yapmaz mıyım? O ayrı bir şey arkadaşlar. Yani ben o kişiden kişiye değişir. Ben kalkıp buradan al desem yarın düşmeyeceğine varım. Parası olan birisi bunu bir lira seksen altı kuruştan on sekiz liraya, on sekiz bin liraya da götürebilir. Veyahut da ekonomide çok ciddi bir sıkıntı olur. Paldır küldür e, gelir e, bir liranın altına. Ben nereden bileyim yani? Ben böyle bir vazifem yok. Ben ha ama sen tradersin, alırsın, satarsın. Zaten o senin olmuşsun, başka bir şey. Ama yatırımcı açısından ben gerekeni söyledim. Bu bilanço iyiye doğru gidiyor. Faizi ve enflasyonu yenmiş. Bak faizi ve enflasyonu da yenmişsin. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.